Herkese merhabalar arkadaşlar. TYT, AYT tarih konu anlatımlarımız son hızla devam ediyor. Sözü Çağıl hocamıza bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim Gamze Hocam. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Hz. Muhammed dönemini işleyeceğiz. Şöyle bir kanalımız hakkında tekrardan bilgilendirme vereyim. Direkt sınav odaklı gidiyoruz. Yorumlarda diğer arkadaşlarımız da okuyorsunuzdur belki. Hocam tarih konuları yetişecek mi? Hocam biraz daha hızlı gelebilir mi? Elimizden geleni yapıyoruz. Yeni kurulan bir kanal olduğumuz için hızlı bir yükleme yapıyoruz. 5 Haziran, 6 Haziran gibi belki birkaç gün böyle sekmeler olabilir, sizleri yanıltmak istemem. 5-6 Haziran gibi konuları bitirmiş olacağız. Full tekrar videosu gelecek. Önemli yerlerin tekrar işleneceği video gelecek ve son 10-15 günde şöyle soru tahminleri, çıkabilecek yerlerden bir bahsedeceğiz. Haydi giriş yaparım Hz. Muhammed dönemiyle. Hz. Muhammed dönemindeki savaş dönemlerini işleyelim. Bugün 624 yılında Bedir Savaşı çok önemli, dikkat. Mekkeliler hicret eden Müslümanların mallarını yağmalamaya başlıyorlar arkadaşlar. Mekkeliler hicret eden Müslümanların mallarını yağmalamaya başlıyor. Ebu Cehil komutasındaki bir ordu Müslümanlarla savaşmak için yola çıkıyor. İki taraf Bedir kuyusunda savaştı. Şimdi ben önemli yerleri tekrardan geçeceğim üstünden. Öncelikle bir anlatalım savaşı. Bedir Savaşı. Savaşı Müslümanlar kazanıyor. Sonuçları Müslümanlar kendine güveni geliyor, güvendi. Hz. Muhammed'in iyi bir komutan olduğu anlaşıldı. İlk savaşı çünkü Bedir Savaşı. İslamiyet Arap Yarımadası'nda hızla yayıldı. Savaş sonunda ilk İslam savaş hukuku ortaya çıktı. Düşmana saygı hukuku sadece böyle bir gelirse şıklarda ya da bilgi vermek amacıyla sorunun yorumun içinde olur. İslam savaş hukuku. Bedir Savaşı'nı tekrarlıyorum. Önemli yerlerini şöyle Mekkeliler Müslümanlarla savaşıyor. Bakıyorum şöyle çok önemli yerlerine. Yani sonuçlarında biraz gelirse gelebilir. Müslümanların çünkü kendine güveni geliyor. Yeni kurulduğu için İslam hukuk devleti yeni kurulduğu için bu sebepten dolayı İslamiyet Arap Yarımadası'na hızla yayılıyor. Bu da önemli bir sonuç. Yani dediğim gibi Bedir Savaşı'nı şöyle bir durdurup notlara bakmanız yeterli. Geçiyorum Uhud Savaşı'na 625 yılı. İntikam için Mekkeli müşrikler tekrar saldırıya geçiyor arkadaşlar. Başlarda İslam ordusu, sonlara doğru da Mekkeli müşrikler kazandı. Hz. Muhammed'in yaralandığı savaş dikkat gelebilir AYT'de. Okçular Savaşı denir. Okçuların yerini bırakması sonucu kazanan taraf değişiyor. Neden arkadaşlar? Bir okçular bölgesi var. Savaşı Müslümanlar kazanırken duymuşsunuzdur belki hikayeyi. Oradaki yağmalamaları, altınları almak için okçular yerini terk ediyor. Kazandık diye düşünerek bu sebepten dolayı da bir anda Mekkeliler kazanmaya başlıyor savaşı. Haydi devam, Hendek Savaşı 3. savaşımız 627. Mekkeli müşrikler İslam'ı kaldırmak için 10.000 kişilik orduyla Medine üzerine gitti. Çünkü burada bir güven geldi.
Uhud'da kendilerine bir güven geliyor. O yüzden Hendek'i devam ediyorlar. Hz. Muhammed Selman Farisi adında bir sahabenin hendek kazmalı fikriyle hendekler kazdırıyor. Hendek Savaşı ismi buradan geliyor. Plan tutuyor. Mekkeliler ağır hasarlarla geri dönmek zorunda kalıyor. Arkadaşlar bunlar yani gelebilir ama sizler yani hepsi birbirinden farklı olduğu için şöyle bir göz atmanız yeterli aslında, inanın bana. Yani Hz. Muhammed'in yaralandığı savaş dendiği zaman Bedir demez benim öğrencim. Direkt Uhud'u söyler. Bu sebepten dolayı şöyle bir kaba taslak bakmanız çok ezbere dayalı değil. Direkt yorum olarak bilmeniz yeterli. Haydi devam. Hudeybiye Barışı 628. Medineli Müslümanlar Mekke Kabe'yi ziyaret etmesi üzerine 1500 kişiyle Mekke'ye gidiyor arkadaşlar. Mekke artı Medine yazmışım önemli diye, çünkü Mekke artık Medine barışacak. Hudeybiye denilen yerde barış teklif edildi ve Hudeybiye barışı imzalandı. Müslümanlar ertesi yıl hac yapabilecek. Araplar iki tarafa da yardım etmeyecek. Kabileler özellikle. Anlaşma 10 yıl, savaş yok. Reşit olmayan Mekkeliler Medine'ye gelemez. Medine'den dönmek isteyenler Mekke'ye dönebilecek. Bir es verelim, rahatlayalım. Şöyle bakmanız için ben kağıtla oynuyorum. Şurayı tekrar anlatacağım. Reşit olmayan Mekkeliler Medine'ye. Şimdi Medine'de Hz. Muhammed'imiz var. Mekkeliler Medine'ye neden gelemez reşit olmayan? Çünkü Hz. Muhammed'imizin saygısı var ve reşit olmayanları gelmesinler diyor. Ailesinin izni olması gerekiyor diyor. Bu sebepten dolayı reşit olmayanlar, öncelikle Hz. Muhammed'imizin etrafındaki kişiler bile bu maddeye kızıyor ama şöyle Medine'den dönmek isteyenlerin ortaya çıkışını sağlıyor. Yani bu sebepten dolayı kim peygamberimizin yanında kim değil, şu maddeyle çok güzel anlaşılıyor. Yorum sorusu TYT'de gelebilir. Arkadaşlar Hudeybiye soru beklediğim bir yer, dikkat, barış anlaşması olarak gelebilir. Bedir, Uhud, Hendek, sıralamayı unutmayın. Bedir, Uhud ve Hendek. Haydi arkadaşlar, bekletmiyorum sizleri, çok da sıkmıyorum. Hayber'in fethine geçiyorum. 629 yılı Hayber'in fethi. Yahudilerin Müslüman tüccarlara saldırması üzerine Hayber Kalesi Müslümanlar tarafından alınıyor. İlk defa cizye vergisi alınıyor. Dikkat, yani şöyle gelebilir. Cizye vergisinin ilk Müslümanlar tarafından alındığı fetih neresi? Hayber diyecek benim öğrencim. Şam ticaret yolu güvenliliği sağladı. Burası yeterli. Yani Hayber'in fethinden soru gelecekse şu Hayber Kalesi ilk defa cizye, bu gelmeden gelmez. Rahat olun arkadaşlar. Direkt sınav odaklı gidiyoruz. Haydi toparlan. Mute Seferi 629 Müslümanlar ile Doğu Roma arasındaki ilk savaş. İşte soru beklenilen bir yer. Bakın ne kadar güzel, Müslümanlar ile Doğu Roma arasındaki ilk savaş. Direktman bilgi sorusu, Müslümanlar kazanıyor. Mute, Mute, Doğu Roma ve birleştir kelimeleri Müslüman, Doğu Roma, Mute ilk savaş. Halid bin Velid var. Seyfullah adını alıyor Müslüman olduktan sonra Allah'ın kılıcı ünvanı veriliyor. Mute Savaşı sonrası şöyle. Burayı bilmen yeterli. Burayı bilmen yeterli Hayber'in fethinde. Haydi arkadaşlar, son kısım Mekke'nin fethi ve sonrası. Hudeybiye Anlaşması Bozan Mekkelilerden sonra Hz. Muhammed'in üstüne Mekke'ye yürüyor. Hz. Muhammed yürüyor Mekke'ye, artık yeter diyor ve Hudeybiye Anlaşması'nı bozan Mekkeliler var. Hz. Muhammed Medine'den artık Mekke'ye yürümeye başlıyor. Çoğunluk artık Müslüman olan Mekke'de Hz. Muhammed genel af ilan ediyor. Putperestlik yüzünden Huneyn Savaşı yapılıyor. Doğu Roma'nın Müslümanlara saldıracağı haber üzerine Tebük Seferi yapılıyor. Şöyle bir üstünü çizeyim de tekrar tekrar bakmanız için. Hz. Muhammed Peygamberimiz 632 yılında veda hutbesi okuyor. 632 yılında da vefat ediyor. Şöyle bakmanız için tutuyorum. En önemli yerleri işliyorum arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Oynatma listemizde anlatmadığım yerden soru gelme şansı 0 0 0. Çünkü ÖSYM direkt buralardan soru soruyor. Önemli yerleri işliyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı istiyoruz sizlerin. Bizlere de destek vermiş olursunuz. Sınava kadar dediğim gibi tüm konuları yetiştireceğiz. İçiniz rahat olsun. Hem tarihte hem matematikte. Sizleri seviyoruz. Sizlere güveniyoruz. Başarılar arkadaşlar.